Motor parkuru başlama noktamız burası. Kubaların arasında slalom yapıyor. Slalomdan çıktıktan sonra 8'e giriyoruz. 8'e giriş ve çıkışı başlama noktalarından yapıyoruz. Buradaki en önemli husus 8 çizgisinin dışına çıkmamak. Buradaki amacımız düz gelirken 25 metre sarı çizgi üzerine çıkmadan gitmek. U parkuruna giriyoruz burada da. Parkur yaparken ayağımızı yere koymayacağız. Motorumuz stop ettik. Burada yavaşça duruyoruz. Burada engelden kaçma alanımız var. Engelden kaçarken sarı noktada çıkış yapıp tekrar da sarı noktada giriş yapıp düz giriş ve düz çıkış yapmamız gerekiyor. Ani duruş yerine geliyoruz. Sert bir duruş sergiliyoruz burada. Parkurumuz normalde burada bitiyor. Fakat yine ayağımızı yere koymadan güzergah çıkış noktasına kadar gidiş yapıyoruz. Burada sinyalle yaklaşıyoruz. Sağ sinyalle kenara geçip orada duruyoruz. Parkur alanımız burada bitiyor. Daha sonra güzergaha çıkıyoruz.